Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kra
Söyle. Konuş artık.
kra
Nasıl nasıl kreatör olunur ve kreatör kuralları ne, onu anlatacağız.
evet, kreatör nasıl?
Yani nasıl olunur, nasıl yani nasıl yerden başvurulur, nasıl yani şey olmak için neler yapılır, kuralları ne?
Kreatör olsam neler alırdım?
Yani ilk nereden başlayalım?
Bunun öyle.
Aynen.
İlk baş işte şey işte
Kreatör olmak için şey, ilk önce nasıl kreatör olduğunu anlat.
kreatör olsaydım.
Olsaydın değil.
Hayır, şöyle sessiz ol bir dakika.
Kreatör nasıl olunur anlat.
Kreatör. Kreatör şöyle olur. beş bin beş bin beş bin abone olmanız lazım.
Evet.
Sonra benim beş bin abone olmanız lazım.
Konuş artık.
Yani sonra beş bin abone olduğunuzda kreatör başvurusu yapabilirsiniz.
Peki.
P K X P K X Üniversite Google'a yazarsanız P K X'in
Hayır, üniversite yapmıyor. Arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Google'e yazıyorsunuz. Yani ya P K X D Creators ya da Creators yazıyorsunuz. Oradan başvuru başvurunuzu yapıyorsunuz yani. Öyle. Öyle.
Google'a yazacaksınız. Böyle.
Şimdi şey kurallarını anlatalım.
Bir de Google'da, TikTok'ta da e, kaç kaç beş bin
Kreatör olabiliyorsunuz. otuz K, otuz bin ya da otuz K mı?
otuz K mı ne, elli K mı ne?
Hayır, elli K değil, otuz K mı? bin mi ne? otuz bin mi? İşte.
Ha, e, onları olma onlardan da yapabilirsin ama kreatör olmuyorsun değil mi? TikTok'ta kreatör oluyorsun.
Hayır, hem YouTube'da hem de şeyden yapabiliyorsun. Ela sen şimdi kamera yerine gir, ben gireyim, hatta göstereyim onlara. Ela aç.
Ama her şeyi göstereceğim. Ben ayırtıramam ki. Ayırtılmayı bilmiyorum ben. Öyle olursa.
Dene bir.
Neyse deneyeceğim.
Creators.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi zaten keseceğim.
Ay şöyle. Buradan burada Creators var. Buna, buna basıyorsun. <laughs> Şimdi önümüze böyle bir şey çıkıyor. Ay yanlışlıkla bastım. Takya Parti'ye basıyorsunuz. Buradan YouTube'ya basmıyorsunuz. Arkadaşlar şuradan şuraya basıyorsunuz. Onu buraya basıp da ben şimdi öylesine göstereceğim.
Burada bir şey olmuyor burada devam deyince yani. Korkmayın. Burası zaten gösteriyorsun. Bakın otuz to. otuz to diyor. iki yüz bin to. Yani buna basıp diyor herhalde şifre. He, şeyini istiyor arkadaşlar. Buradan e-postanızı istiyor. Yani şey aktarmak için. Dur şu şurada email yazıyor. İkinci tarafta.
Ama
Buradan emailinizi giriyorsunuz, hesabınızın emailini.
şunu diyorsun da öyle.
Hayır, eski oyuncular da gelebiliyor bu arada.
Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yapabilirsiniz.
Genelde.
Yapabilirsiniz. <laughs> Ee, Kreatör olduktan sonra sizin yazınız sarı olacak arkadaşlar.
Bir şey demiyorum.
<laughs> Ve kodunuz sıfır sıfır üç tane sıfır olacak arkadaşlar.
<laughs> Eğer arkadaşlar bin abone de kreatör olabiliyorsunuz bu arada.
Yarı kreatör oluyor.
Evet. Kreatör kodumuz çıkıyor. yüz elli elmas veriliyor. Bir de herhalde pet veriliyor. Ben o kadar çok bilmiyorum.
Arkadaşlar kreatör olduğumda Luluca paketi iki bin on dokuz, hayır beş bin abonede.
Gelmiyor, gelmiyor. Gel. Ay evet.
beş bin abonede Luluca paketi B B şey bir de
Üstü S gibi. S üstü ona benzer bir tane.
unuttum ya.
Durun bekleyin.
Unuttum. Bu arada çekmeyeceğim ha. Bir dakika.
S, S kıyafetleri, S kıyafeti.
B kıyafeti geliyor. Bir de arkadaşlar iki bin on dokuz şeyleri geliyor işte.
Yastıklar falan.
Unicorn üstleri falan geliyor. Ee, bir de kreatör olduğunuzda arkadaşlar petlerinizi, pet Burcu, Tobias, Friska, Pams, Boto falan onlar,
Hayır, Cabalita Ozul'da.
evet, Luluca paketi, ay Luluca e, peti onlar geliyor size.
Panda yani.
Panda işte adı. Son
Arkadaşlar bir de kısacası şey, telefona basıp benim oyun yaratıcıdan benim ismimi yazarak şey oyunuma girer misiniz? Arada ya rastlarsak şey yaparız, beraber pet atarım size.
bir dakika şuna bakacağım.
Otur. Ay. Bir de evim de benim.
Arkadaşlar Zeynep'in evinin de benim yirmi seviye olacak. yetmiş şu an seviyesi yani.
Hayır. on dokuz yetmiş şey böyle şey yetmiş bir yetmiş yetmiş bir.
Bakayım.
Bir görev, bir tane görev daha, bir tane görev yaparsam yani herhangi birinden şu beş yıldız yaparsam yapabiliyorum. yirmi seviye olabiliyorum yani yetmiş olduğu için.
Hmm.
Yani
Evet.
Evet, şimdi kurallarını bahsedelim bence.
Evet, kreatör kuralları.
Sen söyle.
Kreatör kuralları kötü davranmamak. Ee, başka ne vardı ya?
<laughs> Böyle insanlara küfür etmek falan.
Dedim ya.
Yani kusmuk desem, kötü içerikle.
Mal filan salak filan demeyin.
Bir de iki mi, iki ay mı ne, sene mi ne, neyin şeysi işte. Video atmazsanız kreatörlükten de atılırsınız.
Bir de arkadaşlar uzun zaman e, P K X'e girmezseniz de iki ay bir ay mı ne sonra kreatörden atılırsınız.
Az önce söyledim ya. Evet yani. Ama yeniden olabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Hani sıkıntı yok yani.
Ee, başka ne var? Yani
Pet takas yapabilirsiniz zaten.
zaten kreatörler kreatörler kreatörlerle takas yapar.
Bir de adminler adminlerle.
Evet. Adminler, admin mi var iki tane?
<laughs> Var. Hayır yani yönetici desem admin yani yönetici yöneticiyle takas yapar, kreatörler kreatörlerle takas yapar, kreatör olmayanlar da kreatör olmayanlarla takas yapar.
Ee, evet. Mesela Özgüç T V e, böyle kreatör olmayanlarla da, da yapıyor bu arada arkadaşlar. Onu nasıl yapıyor ki bilmiyoruz. Evet, nasıl yapıyor?
Ne?
Özgüç T V nasıl kreatör olmayanlara e, pet takas yapıyor?
Hayır, yedek hesap açarak yapıyor onu. Bu arada arkadaşlar Özgüç T V kreatörlükten atılabilir.
Ha. Evet.
Kötü içerikler yapıyor arkadaşlar Özgüç T V ama atılmıyor. Nasıl olacak?
Arkadaşlar eleştiri de gelecek. Özgüç T V.
Eleştiri aslında yaptık da ama atmadık bu arada.
Ben eleştiri atacağım.
Bu arada eleştiri kötü içerik değil bu arada. Aslında biliyordum da şey olarak yani bu mesela atıyorum ismi atıyorum mesela bir kreatör isim. Yani Azra desem Azra kreatör falan. Unuttum lan ne diyeceğimi. Az önce neyden bahsediyorduk lan?
Kreatörden. Bakayım.
Ay unuttum ya, ne diyeceğimi unuttum.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir takas yapmamız lazım bence.
<laughs>
<laughs> Evet.
Her zamanki gibi bir sonunda kavga yaşanacak. <laughs>
<laughs> Hadi şimdi.
Köpek. Köpek köpeği demiş ki ben bir köpeğim. <laughs> Hadi rakunlar.
Zeynep. Ya rakunla bitti de. Aa, bende niye iki tane bundan var?
Şeyden deniz. Ha deniz deniz.
Denizden mi?
Ela dur şimdilik çıkıyorum, bekle.
Neden? Kaplumbağa. Niye gitti?
Şeye gidiyorum ya. G G sıfır beş R'nin göster.
Ha, sen de mi almaya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir de
Bir de gel Ela, o çiftliğe gelsene, arkadaşlara da göster.
evet. Nerede? Neredeydi Zeynep?
Yine oraya gel. Buradan aşağıya iniyorsun.
Arkadaşlar ben öndeyim. Ha ha ha.
Yo ben öndeyim, geldim ben bile.
Hayır, ben şu öndeyim.
Gördün mü beni?
Neredesiniz?
Gel şurada. Gel, zıplıyorum, görüyor musun? Dondurmacıya gel.
Dondurmacı. Ha, gördüm. <laughs> Buradasın.
Yanıma gelir misin?
Evet şimdi
Şu aşağıya iniyorsunuz. Ay inemiyorum.
ben bu videoyu...
Ha şuradan.
Ay ne oluyor bu P K X'de?
Gel in aşağıya.
Zeynep neredesin?
İn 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 in. Aşağıya in.
Ben bu videoyu da çekeyim.
Gel takip et beni. Bak şu önümde. Önümde çiçek var.
Hani nerede?
Bekle daha da. Bak şu önümde.
Hani?
Şu önümde bir çiçek ağzına aldı.
Evet, burada bir çiçek olacak arkadaşlar. Bunu almayı unutmayın. Hadi.
Allah ya.
Beyza sessiz olsana.
Seni şikayet ederim. Takipçilerim size sana bakar.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik değil mi? Hadi gel.
Neredesin?
Bu şeyin oradayım. Buradayım.
Ben buradayım.
Evet.
Allah'ım bekliyorsun.
Videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı, abone ol.
Hangi fenalar olsun.
Videoya like atın. Hoşça kalın.